Araba üstüme sürüyor. Aman tanrım dedim.
Bokunu çıkarttınız ikide bir diye diye zaten.
Fenomen olmuşsun, adam olamamışsın.
Ne dedin sen? Musunuz?
Sabah sabah ne günaydın ama.
Biz seninle ayrı dünyaların insanlarıyız aşkım ya.
Ne alakası var aşkım?
Seni çok seviyorum.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum.
Şirinler seni götünden mi sikti acaba?
Halil arabanın üstünü açar mısın?
Tabii abi.
Halil Radyo.
B1 ne tarafta?
Burası. Bahşiş.
Teşekkürler canım.
Filmin sonunda adam ölüyor. Nefret! Nefret ettim senden. İki çayı var abi.
Cüneyt abi kravatı nereden aldın?
Ümit ve senden aldım. Bazen çok feci espriler yapabiliyorum.
La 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 la. Hoş geldin yavrum. Amına gün STV'ye dönmüş. Küfretme işte zındır. Anne ben çok korktum.
Gel oğlum aramıza. Oğlum yatanda yatar. Kardeş ister misin?
Evet.
Siktir git o zaman. Ben baş koymuşum bu yola. Sizleri doyurup. Aykut ne yapıyorsun?
Şey yapmıyorum hocam.
Ağlama be!
Unutup acını alacağım bacını <laughs> nasıl?
Sen misin lan bana şizofren diyen doktor? Geri al lan o tanıyı. Senin ağzını burnunu kırarım, şizofren değilim ben. Şizofren değil.
Yalnızlık.
Sigara iç, okuldan kaç ama bu son yaptığınız.
Hocam vallahi.
Oğlum pisuvara kim sıçtı?
Biz yapmadık hocam.
Ben mi sıçtım?
Bilmiyorum hocam.
Ya ver geçeyim ben. Ver geçeyim. Ver.
Hadi kanka. Hayatım geçen gün sen bana ne yaptın?
Aldattım.
Kimle?
Coşkun'la.
Coşkun?
Hocam merhaba. Yine puan istemeye mi geldin? Selam da mı vermeyelim hocam?
Çaldıran savaşı yeter ya! Siz ikiniz ayrılın!
Hocam bir daha yapmayacağız.
Ayrıl! Bir delikanlıyı.
Böyle bir yakışıklıyı Ben de bir bak istedik.
nasıl bıraktın ulan?
Pardon, telefonumu kaybettim. Beni bir arar mısınız?
Tabii alayım numarayı.
0530. Kaydederim canım.
Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam 3. soruda form... He hatırladım tamam. Aman ben ne oluyor be? Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebenin amı.
Ali abi seni dayım sordu.
Hangi dayım?
İstanbul'dayım.
Çocuk seni paralar.
Yok ben daha önce çıkmadım hiç kimseyle. Öpüyor muyum şu an? Öpmem mi lazım? Anlamadım. Öpmüyor muyum? Tamam.
Yani ne yapacaksınız?
Ne oldu amına?
Devlerin aşkı büyük olur ya da ağlar yerli bir. Ya sen benim telefonumu neden
Karıştırırım efendim. Sevgilin değil miyim? Karıştırırım.
Cihan sence kim haklı?
Söyle.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Düşeş lan artık yani lan. Düşeş.
Hile var.
Düşeş.
Onunla olmaz.
Bu da olmazsa ebesinin ama.
Of kahretsin, şarjım bitti ya.
Yan masadan ikram efendim. Kolay gelsin. Bunu mu demek istedin? <laughs> Şaka lan şaka, hadi devam et. Zeyle değil seyle.
Burada nereye gidelim?
Sinema.
Aşkım ne yiyeceksin?
Pizza.
Bize gidiyoruz değil mi?
Hayır, annen kızar.
Ya bir siktir git.
Bu da karne hediyen. Al bakayım anahtarı.
Baba evin anahtarı bu ya.
Tabii evin anahtarı. Pezevenk çalıştı mı sene boyu? Siktir git.
Sıradaki.
Sina o kılık ne bakayım, gel buraya.
Asena sen hiç zeytinin arkasına saklanmış fil gördün mü?
Yo.
Demek ki iyi saklanmış.
Ay şekerim düştü.
Lan! Lan! Lan Google'a Google yazıyorsun. Siktir git lan, Yandex kullan. Bir daha sakın Google kullan görmeyeceğim. Sakın.
Birden gitti Sinan Bey.
Bakalım gelecek mi?
Allah'ım yavaş yavaş tane oluyor.
Rahat etmediğim yerde kimse istirahat edemez.
Genç erkek falan var mı orada?
Yeni hizmetçimiz Mine.
Merhaba.
Merhaba.
Google'dan geliyorum. Şu yaptığın o kadar ayıp bir şey ki. Google'a giriyorsun, Yandex yazıyorsun. Piç.
Şikayetiniz nedir?
Bir zürafa hep beni takip ediyor.
Aa! O ne be?
Siz de mi görüyorsunuz yoksa?
Yok görmüyorum ben, deli miyim? Gel bakalım.
Şimdi bana kaybolan yıllarımı verseler. Kesin yine kaybedelim. Öyle bir şans var bende. Kaybolurum.
Hakim Bey cinayet işledi mi bu adam? Evet. Ama söz verdi. Bir daha yapmayacak. Söz ver hakim amcana. Söz ver.
Ablayı üzmüyoruz, tamam mı?
Anlaşırız biz onunla. Hocam merhaba, sınav kağıdıma tekrar bakabilir misiniz? Ben hiç böyle bir not beklemiyordum. Oğlum sen geçmişsin. Aynen, çok saçma. Kitap açmadım ki.
Siz kimin için gelmiştiniz?
Tarih hocası Mahmut Bey. Aykut! Kaçıyoruz mu lan? Hadi hadi görmüyorum hadi kaç kaç hadi.
Bitirdi.
Aşkım. Ambulans ar aşkım. Şifre mi? Şifre mi? Gerek yok, hastaneye kadar yürürüm ben.
Vakti zamanında sevgili olan iki çift sevgilisi olmayanları nasıl uyuz edebiliriz acaba diye düşünüp sevgililer günü diye bir şey icat etmişler.
Günaydın. Günaydın abla. Ya ben bu televizyonu açamadım. Bu hangisi açıyor?
Bir de idrar tahlili yapalım.
Tabii ki canım.
Amca işeyeceğim buna. Ha onu geçtim ben koyayım mı erkeşe?
Kanka sen iki geliyor.
Ne yapacağım lan? Doğal davran.
Garson bey bakar mısınız? Yemeğimden kıl çıktı ya.
Kimin saçı o?
Neyse siktir et bakma.
Sınav notları açıklanmış, duydun mu? Kaç almışım? 27 almışsın. Abi ya sen kaç almışsın? 58.
Küçük sürprizler yap mesela.
Sohbetleri kaçırma da.
Kardeşimiz manita yapmış. Verin mi lan evin anahtarını hadi abi. Sen kilo mu aldın lan?
Davar gibi yiyorum oğlum.
Ay ne alakası var Buse? Ağzına sıçarım seni oğlum!
Aşkım özel günde başlayacağım ha. Çok gerginsin. Merhaba. Gülsene kızım. Bismillah. Bu nasıl sevgili?
Kopya mı istiyorsun sen?
Doktor babamın durumu nasıl?
Ah babandan keşkül yaptık yersin. Pudingçiyim ben ya. Tıp doktoru olamadım. Ne yapayım?
Hocam Galatasaray'la Fenerbahçe arasındaki fark 1'e düştü. Ne diyorsunuz?
Aralarında bir fark kaldı. O farkla çok güzel oldu.
Hocam 48 almışım. 2 puan daha verirseniz geçiyorum. Tamam veriyorum. Geçtim. Bir dakika bu kadar kolay olamaz. Yok istemiyorum. Yok hayır.
Sigara içersen kendine zarar verirsin. Sigara mı içiyorsun sen? Kendi paranla iç lan!
Vali şifresi ne?
Just C ile değil yalnız J ile.
Just o zaman amına koyayım.
Sen Kral Çıplak hikayesini biliyor musun? Ay boş ver, ben de bilmiyorum.
Neredesin aşkım?
Ebeğin amındayım.
Neredesin aşkım?
Konya yolundayım, Konya yolundayım.
Anne gözüm yanıyor ya.
Evet arkadaşlar an itibariyle tam 1000 screenshot aldık. Ve başlıyoruz.
Kavgayla hiçbir yere varamazsın.
Çok yanlış.
Kavga ettin bir de dayak verin.
Elimde videolarım var.
Ne videosu?
Bunlar.
Aradın mı tüpçüyü? Hangisi tüpçü bunu okumuyor ki?
Hey dostum telefonu kapalı.
Hemen polis arayalım.
Oğlum bunun telefonu kapalı. Dur lan bir de ben arayayım. Senin amına.
Kanka bak yeni sevgilim.
Aşağı sokakta oturmuyor mu lan o?
Sen nereden biliyorsun?
Yaşar abi kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Bana mı yürüyorsun oğlum?
Nerede bu gözlük? Cihan gözlüğüm sende mi? Hayır.
Beyler Selin arıyor.
Beyler Selin arıyor. Kızlar Tolga arıyor. Ölüyoruz amına kodum.
Çocuklar 19 Mayıs gösterisi için bana 2 kişi lazım.
Biz yaparız hocam.
Orospular. Hepiniz orospusunuz.
Babam merhaba. Babam merhaba.
Bunlar ne oğlum? Bir de sen sigara mı?
Hocam hocam.
Böyle yakışıklı bırakılır mı lan?
Kaybettin çocuğa son bir kez bak istedik.
Sağ olun, çok güzel.
Hızlı bir şekilde size teşekkür etmek istedim. İyi ki varsınız. Sizsiz olmazdı.
Teşekkür ederim ya.
Niye? Aşkım çok eğleneceğiz bak.
Eğlendin mi?
Orospu çocuğu Berk hala paramı vermedi amına koyayım. Berk güzel kardeşim, tam senden bahsediyordum.
Seneye görüşürüz.
Ya nereden buluyorsun bunları? Çok komik. Amına kodu.
Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum.
Hay maşallah. Elhamdülillah.
Bu ne abi böyle ya? Yılanın başını küçük geleceksin abi. Öküz gibi yılan olmuş. Ha gitti herif.
Yeter be! Sus artık!
Aramadığım yer kalmıyor senin.
Merhaba, reçetedeki ilacı alacaktım.
Minoset.
Bu yazıları nasıl okuyorsunuz ya? Aklım almıyor.
Sıçıyoruz ama. Ayıp olmuyor inşallah.
İçsin tabii o. Sen sevin o. O.
Kanka, kanki ne haber? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsun lan?
Kaçma. Bu Halil için.
Geri zekalı Halil benim.
Ya ben yine karıştırdım.
Anne sikeyim bak amına koyayım ya. Acıyor lan.
Oğlum bir karı gördün mü peşinden gidiyorsun. Kendine biraz çeki düzen ver ya. Bir değil iki değil. Cem artık ya. Haksız mıyım oğlum?
Haklısın abi.
Hiç.
Prizle hep emanet.
Topuğunuzu siktirtmem bana.
Lanet olası herif bana borcunu ödemezse onu federal hapishaneye geri postalayacağım. Ah, selamun aleyküm Jack.
Guess it's true, I'm not good at a one night stand.
Cinayet saatinde neredeydiniz Bay Smith?
Ofisimdeydim.
Peki bu gocuk size mi ait?
Gocuk ne amına koyayım ya?
Demek üç. Lan geçene! Salak! Ya sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya.
Eşhedü en la ilahe illallah.
<laughs> Yok gidip banka soyalım.
Şimdi elimde çanta, tüm bağlantımı kestim şu.
Ananı sikeyim.
Boşlukları future tense'le doldurunuz. Future tense. Future. Burası kısa tense. Kolaymış lan, belli zaten.
Siri benim şov karıyı bir ara.
Hangisini arayayım la çakal?
Yardım lazım mı?
Abi zaten Amerika'daki durum çok farklı. Yani orada talk show'larda belli bir metin
Abi sen bedelliği yatırmış mıydın ya?
Bu çocuğu seni ya.
Merve'lerde kopuyoruz. Hiçbir şey umurumda değil.
Kediye bak, deli oldu Kamil. Bismillahirrahmanirrahim. Hoca kedi oldu oğlum. Hocam ben kedi olduğunuzu bilmiyordum.
Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekeceğim mi?
Bir tek benim.
Alın bunu, kussak var.
Ne bir şarkı söyle.
Gel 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 gel.
Senin başın bence sevgisizliğinden ağrıyor.
Beni kimse sevmiyor, evet gerçekten.
Lütfen Gizem.
Yalnız renkler çok güzel. Oğlum çok eğlendim.
Ya görmez kimse. Gel gel gel.
Çağımızda evlilik... Aykut ne var ağzında? Hocam Aykut uçuyor. Salak salak konuşma be! Bakkacan yaptın yiyecek mi?
Sana küçük hanım diyorlar. Aslında sen küçük hanım değilsin. Küçük çocuksun. Çocuk gibi yürüyorsun. Ve ben bunu ayıplamıyorum.
Götür götür yağa batır mideye yatır evine götür tantuni ayran. Gerisi yalan.
Stratejik olarak kolektif futbol.
Free kick yani beleş vuruş diyor.
Anasını vursaydı topa. Anasını vursaydı.
Hey dur biraz. Benim hayatımı kurtardın.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Kedisine bile aşığız, köpeğine bile aşığız. Benim koyunum bile Avrupa'nın koyunundan daha farklı bakıyor.
Ama belki hayır yapmıyoruz öyle değil mi? Geç bakalım hadi geç.
Sana ne benim boyumda? Sana ne? Sana ne benim boyumda?
Birader kız bana uçlarda yaşıyorum dedi. Beylikdüzü'nde yaşıyormuş amına koyayım.
Eğer gülümsüyorsan, eğer sen de mutluysan alkışla.
Pardon, yemek katı nerede?
Gidiyorsun ama gidiyorsun, gidiyorsun, orada gidiyorsun, gidiyorsun, orada gidiyorsun, gidiyorsun abi.
Onlarda.
Herkül'ün ve Zeus'un kanı üzerimdedir. Canınızı alacağım.
Bizde.
Arkadaşlar at sokakta geliyor. Şimdi ne yapacağız?
Nemrud'un kızı yandırdı bizi.
Seni de mi yaktı? Beni de yandırdı. Ümit'i de yandırmış.
Ah be.
Kanka şu senin hoşlaştığın kız değil mi lan?
<laughs> Sus lan bu kız çaktırma.
Değil mi lan, değil mi?
Alo. Efendim? Buluşuyoruz değil mi? Yok bugün yağmur var ya.
Kim piç? Alın.
Vay yakışıklı, ne haber ya? Aslan ne haber? Kınalı yapınacak, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun küçük orospu? Bu çirkin oldu. Senin isim ne?
Ölü insanlar görüyorum.
Peki ne diyorlar? Baba kalk gidelim. Ya Rabbi şükür dayı.
Düzeliyor hocam. O bana zaten yanlış yaptı o şekilde konuşarak. Çünkü zaten ben onu zaten biliyorum, ben onu tanıyorum.
Ama asıl önemli
Ben onu Görüşmelerimiz kalite standartları gereği kayıt altına alınmaktadır. Buyurun.
Kredi kartımın
Bir dakika, bir dakika. Kredi kartım.
Senin her yeşil başlı.
Lan amına koydum ulan.
Çok acıktım ya. Param da yok. Şunu deneyebilir miyim? Şunu deneyebilir miyim?
Peki bakkallar dünyayı ele geçirmiş ve bakkalların her ısırdığı bakkal oluyor.
Al işte yine mesaj atıyor eski sevgilim.
Bir Domino's'tan gelmiş.
Ya Domino's'ta çalışıyor, aklı sıra beni artacak. Bir pizza bir pizza daha.
Aa, snap geldi. Ben ne dedim de bu böyle dedi. Allah Allah. Bir insan ne dediğini nasıl unutur ya?
20. yüzyılın yeter be! Sus artık!
Üçüncü soru arkadaşlar biraz sessiz olduk, hani dinlemek isteyen olabilir.
Summertime, summertime.
Niye kardeşlik varken şapboru şopboru.
Kalktım kalktım.
Kanka sana da alıyorum.
İstemiyorum Bülent.
Bülent mi?
Adımla seslendi, nasıl ağrıma gitti.
Neyin var oğlum?
Abi kilo veremiyorum, su içsem yarıyor. Ne yapacağım bilmiyorum.
Ya hep benden bahsettik. Biraz da sen anlat. Yeni arabamı nasıl buldun?
Kalk şuradan.
Ya bu güzel.
Oğlum kızdan ayrıldım, çok sinirli. Al işte elektriğimizi de Öleceğiz.
Oğlum sen kapattın.
Ne, ben mi kapattım? Ha.
Hakan Bey beni baştan yaratın.
Çok güzel oldu.
Bu mu yani?
Çabuk lan.
Abi iyi geceler. Bir şey söyleyeceğim. Ben uyur gezerim, dans ediyorum, haberin olsun.
Eri, sen Harmony ile beraber baş başa takılmışsın abi Sırlar Odası'nda.
Abi hani 15 dakika yoldaydık?
Biraz trafik var.
Abi bu trafik değil, bu kavimler göçü, onu anladım. 4 saat trafik olmaz çünkü yani.
Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Fatmacık çık çık çık, sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Ne salak e?
Selam dostum.
Hey dostum, ne haber ha?
Lanet olsun.
Temiz çamaşır getirdin mi?
Kilodum burada.
Hamiyet benim blue jeanlerim nerede? Kızım niye bütün blue jeanlerimi yıkıyorsun? Ne giyeceğim ben? Tight mi giyeyim? Blue jean benim olayım blue jean.
Selamun aleyküm Jack. Instagram'dan takip etmiyor musun? Lanet olası telefonu al ve beni takibe başla dostum.
Halil ceza sahası içindeki arkadaşını arıyor. Efendim abi.
Kardeşim müsait misin?
Müsaitim, yolla.
Çocuklar piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaça yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut?
Bir karamel macchiato alabilir miyim?
Şu da eski sevgilinin arabası.
Ama o benim arabam.
Balkanlardan gelen soğuk havadan. Kurban olduğum yadriye.
Balkanlardan geliyor.
Hanımefendi manyak mısınız? Niye sinyal vermiyorsunuz ya? Ne demek ya benim nereye gideceğim kimse ilgilendirmez.
NASA'nın açıklanamayan dosyaları devam ediyor.
Oğlum bu halinizle böyle okula mı gelinir?
Hocam her pazartesi aynı muhabbet. Ne bakıyorsunuz oğlum?
Aykut!
Hocam Allah. Ya ama ne yapıyor?
Sana bir iyi bir de kötü haberim var. Önce hangisini söyleyeyim? Kötüyü söyle. Eve hırsız girmiş. İyi haber? Benim eşyalarıma dokunmamış.
Sen bana benzemiyorsun. Biz aynı kişiyiz. Tamam, şapkayı ver. Böyle döneyim.
Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes, I don't.
Soruyorum. Artık bir karar vermeniz gerekiyor.
Lanet olsun Jack, burada masum hayatlardan bahsediyoruz.
Ay ayran mı söyleyeyim kola mı?
Kola söyle.
İki tane kola var.
Evet çocuklar, çiçek oluyoruz. Beyler sessiz, bu da kafa yani ya. İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz?
Gözlerim çok ağrıyor ya.
E sende miyop var.
Nereden anladın?
Gözlerinden.
Derhal burayı terk et kardeşim.
İnternet fenomenleri Ayşegül'ü böyle taklit etti.
Sana ne benim boyumdan? Ben burada şey yapıyorum. Ha, lütfen lütfen Ayşegül.
Tekrar et kardeş.
Kardeş.
Ya öyle değil bak şimdi.
Mahalle.
Aa, anlamıyor musun?
Ayıktım ondan, sıkıntı yok.
Bakın beyler kahveye 10 lira dediniz, bir şey demedim. Bu ne abi? Su lan. 1,5 lira lan. 1,5 lira su mu olur amına koyayım bu?
Sana kırmızı çok yakışıyor.
Ben adamın anasını satarım ama yer yer.
Kanka sizin oyunu indirdim.
Harbi mi?
Beni niye seçmedin?
Ya bırak lan. Allah.
Şöyle.
Aa, çörlü aa, lan bırak sığır. Amına kodumun.
Pardon, bu rafların büyüğü var mı?
Beyefendiciğim bu raflar boy boy.
Ama pisleşiyorsunuz.
Yok hakikaten boy boy. Büyüğü var, küçüğü var.
Evet başla.
Anam! Hocam atamıyorum.
Günaydın aşkım.
Sana bir daha ne günaydın derim ne sevgili.
Anne yemekte ne var? Bamya yaptım oğlum.
Uçmak. Havalanmak. Kelebek.
Neden irkildin?
Diye sordu çocuk. Anıl şöyle dedi.
Şeytan dürttü.
Güldüler.
Aferin lan, adamsın sen.
Anca oyun mu oynar? Halil'i mi seçtin sen? Oğlum siz salak mısınız? Gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer. Aferin sana.
Aşkım sana birinci yılımızda ne alayım?
Bir şey almaya gerek yok sevgilim. Şifrelerini ver yeter.
Abi bir site buldum, iPhone 200 lira.
Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz. Bana kraker soruyor. Bana krakeri mi nedir? 8 daha 3 oradan 6 8.
Kardeş sen bana niye kopya vermiyorsun?
Oğlum kağıdı açtım ya önüne.
Oğlum o yazıyı okumak için arkeolog gerek, arkeolog böyle yazı.
Kargonuz geldi, bir imza alayım.
Osman al şunu abi.
Kapıyı çizme lan.
Dikten kapısı al şunu.
Kardeşim sınavda yardım edersin değil mi be?
Göstermeye çalışırım. Göstersene oğlum. Ye bari amına kodumun kağıdı.
Merhabalar, biz Illuminati'den geliyoruz. Hoş geldiniz. Bünyemizde Rihanna, Kanye gibi insanlar var, siz de bekleriz.
Tamam.
Ey ruh geldiysen işaret ver.
Aşkım sana da alıyorum.
İstemiyorum Bülent.
Bülent mi?
Adımla seslendi, nasıl ağrıma gitti.
Oğlum ne demek bu aksesuarla şarj desteklenmiyor? Elektrik süpürgesi mi soktuk? Senin kablon işte.
Selamun
Vay aleykümselam kardeşim, bitirdin mi askerliği?
Bitti abi, çok özledim seni ya.
Ne yapıyorsun oğlum? 12 anasını benden mi çıkaracaksın amına?
Kötülerin düşmanı Tarkan. Oğlum o Tarkan değil. Alın.
Aşkım bak bakayım kalbim orada mı kalmış? <laughs> Romantiz kızım.
Yani romantiği ve Kazanova mısın?
Baba kargo geldi. Al kullanma kılavuzu, siktir et onu. İyi bari ıslanmaz elbise.
Lan çok biliyorsun amına kodum.
Şş, bir baksana. Bu kule var ya bu kule.
Beni seçerseniz havuz yaptıracağım.
Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin.
Bize kalkmış Rusya'ya gidiyorum yavşak. Baba sadece bize kalktı. Her şey kalkmıyor.
Kalkar kalkar.
Sen bir harekete başladık arkadaşlar.
İçmez biz.
Çorabım kaçtı.
Aa. Nasıl böyle aşığım? Ciddi olmasın, ben de aşığım.
Arkadaşlar adam koltukları çekmiş, birleştirmiş, kendine misafir odası yapmış. Hayır sanki adam yıllardır oradaymış da biz üstüne Starbucks yapmışız. Bu nedir ya?
Servet-i Fünun dönemi.
Ben de seni seviyorum.
Dersini hocam ne yapayım hocam, ne olur hocam.
Hey bekle. Adını vermeyecek misin?
Veremem. Verirsem şerefsiz.
Oğlum hangisini keseceğim?
Kırmızıyı kes.
Bence siyah kes. Siyah.
Ablacığım, abla. Bu karı istedi kim aldı?
Söyleme söyleme, izliyorum ben o diziyi. Michael ölüyor değil mi? Tamam söyleme söyleme tamam. Ölüyor değil mi Michael?
Niye söylüyorsun lan öldüğünü?
Hadi. Bu arkadaş benden sonra değil mi? Şu işimi halledin, senin torunumu alıveririm kızım.
Ya Uğur alsana şunu ya.
Ya Ikea sen neden köfte satıyorsun? Köfteci olan benim bak Sultanahmet köftecisi. O zaman ben de mobilya satayım. Al.
Abi selamun aleyküm.
Onu nasıl vurdun abi ya? Beni vuracaktın.
Ne demek Merve benim kankam ya? Adamı hasta etmeyin.
Kimden hoşlanıyorsun? Söylemem. Sınıfı ne? D. Baş harfi F. Ben neden hoşlanıyorum?
Kardeş telefona bir baktım. 59 cevapsız arama. Aşkım acil bir şey mi var? Toplantıdayım dedim. Toplantıdaysan nasıl yazıyorsun diyor. Nasıl dedim?
Şarabını müziği unutuyordum.
Lan bu sensör niye çalışmıyor lan?
Abi ne sensör ne ben söyleyeyim.
Amına.
Mustafa'nın da selamı var sana Sina. O kim anne ya? Ya yok mu 8 bayram önce gittik Rümeysa teyzenin kuzeninin yeğeninin oğlu.
Cüneyt Bey suçu birazcık kendimizde arayalım. 1,5 liraya soda satıyoruz. Al. Gittim bak Rami'den 1,5 liraya 6 tane al.
Çok yaşa. Hep beraber.
1, 2, 3. Hep beraber. Hep beraber.
Yerli mi yabancı mı?
Lan sessiz sinema mı yok? Bu ne? Bu ne?
Aileme onları çok sevdiğimi söyle. Hayır Cihan, sen yaşayacaksın. Ve bunu onlara sen söyleyeceksin, tamam mı?
Biz Ankaralılar çok kibar insanlarız. Belgesel izleriz, caz dinleriz, şarap içeriz.
Hangi renk?
Kırmızı, onu seviyoruz.